Baş.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımın ilk videosu ve ilk videomu Emir'le yapıyorum. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Emir sen de bir bed var. Şu fırına beklemeyi bir
<laughs>
neyse.
Onu da öğreneceğiz be.
Ha, aynen beklemeyi öğrenmedin ya. Lan ah
<laughs> Ben yaparken
ah yanlışlıkla oldu bu arada.
adam bana fake attı.
Lan
<laughs> Ben yolu devam ettiriyorum.
bir de yan base'e kadar sen de düşersin ve oraya kadar God Bridge yapmamız yok mu?
Yok. Kanka adam bana dik dik bakıyor ama.
Geliyorum bekle. Niye o kadar yukarı gittin sen?
Kanka adam aşağı atladı, yatağı kırdım. Öldü, elendi.
Ana. Ben şöyle bir God Bridge. God Bridge. Hop.
Şu God Bridge ustası.
Evet. Bir blok yapmışımdır. Ya niye yapamıyorum? Oğlum ya God Bridge yapamıyorum nedense.
Ben de yapamıyorum ki. Bende de sıkıntı var. Drag yapıyorum ama yapamıyorum. Adam tek başınaymış. Alt F4 çekeceğine aşağı atladı adam. Kendi kendine kıydı.
La ben de taş kılıç varmış. Niye bir daha taş kılıç aldım ben? Öyle hop. Oğlum niye yapamıyorum? Neyse. Ha? Ben yapacağım yolun.
Ne oldu tam olarak?
Oğlum ben yolu yapıyordum tam. Nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda yapamadım.
Çok normal ya. Biz de arada bir yapamıyoruz. Baba Pro bir blok yaptı God Bridge'i.
Kanka elmas burada bu arada. Alırsın sen. Ya ortayı sömürmüş ya. Hay turuncu ben senin ta.
Yavaş yavaş, ne oluyor?
Turuncu abimiz set olmuş. Aman neyse.
Set mi olmuş?
Lan lan lan
Her şey
lan lan anam.
ya, yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi?
Gel gel gel.
Yardım ettim.
Ben belki adamların base'ine gelirsin diye düşünmüştüm ama.
Ben adamların base'ine uzağım da ondan.
Lan adamların ikisi de set oldu.
Her şey bitti.
Kanka adamların ama adamın birisini kestim.
Kanka ben ortayı topluyorum bir tur.
Tamam sen topla. Sen elmasları almıştım doğru. Kanka baba pro.
Ben yatağa obsidyen yapacağım.
Kanka baba pro God yapıyor.
Set umurumda değil.
Kanka baba pro God yapıyor. Şöyle elim terlemiş lan. Kanka aga be.
Zümrütleri bana atsana. Zümrütleri bana at.
Lan. Ha, sarı bizdik doğru ya. Bende zümrüt yok ki.
Ha tamam. Gel.
Kanka ben elması toplayayım diyecektim ki kanka turuncu bize doğru geliyor.
Beyze.
Yok kırmızı bize geliyor.
Kanka.
Kırmızı bize geliyor. Bize geliyor. Ananı neyse. Öldük, bittik, kırıldık, öldük. Kanka dikkat et. Dikkat et. Kanka dikkat.
Lan yeşil de mi?
Kanka kestim hadi yeşile.
Oo, adamın blok makrosuna bak.
Kanka git.
Kanka iki elmas, iki elmas, iki elmas.
Niye? Lan neredesin?
At.
Ben de 3 elmas diyecektim. Oo helal. Lan.
Ne sandın kardeş?
Kanka sende demir kılıç var mı?
Bende de yok ki. Almayı unuttum.
Al yanlışlıkla demir kılıç aldım çünkü.
Sağ ol.
Neyse.
Yatağımız obsidyen, hayırlı olsun.
Kanka yeşil de geliyor. Sana hayırdır kardeş. Sen kim artist yapıyorsun kardeş? Kanka adam özgüveniyle iki kişi geliyorlar diye kaç. Evet çok güzel.
Kanka gelseler de bir işe yaramayacak ki, obsidyeniz.
Oy. Aga be. Adam aşağı düşmedi, fırladı bildiğin.
Lan! Kanka ne yapıyorsun ya?
Sana atmadım, adamı düşürüyordum.
Orada
Sen niye aşağıya atladın?
Kanka ben aşağı atlamadım. Sen onu attın diye. Kanka sen demir kılıcı aldın mı?
Hayır at. Almadım. Atsana.
Neyse. Oh, delireceğim ya.
Kanka adam gelmiş ya.
Kanka videoyu ya. Lan yani şey benim.
Kanka adam şey bir şey değil mi? Video açık değil mi şu an?
Açık açık. Da.
Bak bir şey değil mi?
Sanki
Bu arada adam korkudan gelemedi biliyor musun? Adam baktı kırdı bir bloğu dedi.
tamam.
Ah adamlar obsidyen olmuş kaç dedi.
Kanka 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 kanka. Yeşil kendi base'ine gidiyor. Büyük bir ihtimal bir elması falan var.
God Bridge Pro'su 1 2 3. God Bridge yaptık. Uy teliye bak.
Kanka. Kanka hayır ya. Kanka adamdan son aldı 6 zümrüt. Bir sürü de elmas aldım ama arkadaşı gelip beni kesti. Ağlayacağım.
<laughs> Ağlama kardeşim.
Oğlum. Demir kılıç alacağım, altın elma aldım.
Bak bak şimdi teli görüyor musun? Bak. Bak.
Oh. Kanka şimdi videoda rezil olmamak için 8 blok kat yapan ben. Harbiden yapan.
Ben de sırf videoda güzel olsun diye breeze yapan ben. İzle beni. Bak. Breeze yapıyorum.
Adam makroyladır. Tıt.
Bak. Yo şu an gerçekten şeyle yapacağım.
Oy 3 blok yaptım yine de.
Adamlar geliyor, her şey bitti.
Kanka o adamlar kim? Kim yani bana bir söyler misin?
Adam.
Ha, adam mı? O ondan adam olmaz mı?
Kanka adam düşmedi.
Adam. Kanka ondan adam da olmaz mı? Adam da olmaz.
Kanka adamlar adam değil ki madam olsun. Madam Kako en fazla Madam Koko olurlar.
Helal size.
Biri elen. Kanka adam nasıl düşmedi ha?
Düştü düştü.
Kanka adam bizim base'e gitti.
Hayır.
Ping var düşmedi bende gözüktü.
Hayır düştü düştü.
Gitmemiş.
Oh. Kanka sırf video olsun diye şimdi Godbridge yapmam yok mu? <laughs> O.
Yok. <laughs>
Bir şey değil mi? Bu arada ben artık makroyla yapmayayım.
Oha! Adam kanser. Kanka adam kanser bu arada.
O da makroyla.
Hayır kanka kanser dedim, adam oku almış sallıyor her yere.
Ha. Kanser, kanserin önde gideni.
Oha 2v1 doluyorum adamlara. Kanka ortaya git, adamların ikisinin de canı bir.
Bak. Bak şimdi video olsun diye Godbridge.
Bak ortaya git, ortaya git. Kanka senin muhabbetine bak. Sen beni izle. Lan.
At. <laughs> Drag yaparken yanlışlıkla mouse kaydı.
Lan elim hayvan gibi terlemiş.
Bak ya sen Godbridge yapıyor musun oğlum? Bana bak, Godbridge'in adamını öğren bak.
Oğlum elim terlemiş. Drop click yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum.
Kanka gri yeşilleri öyle bir sektiriyor ki. Lan kestim birini. Kanka kanka kanka.
<laughs> Gelmeye çalışmak ben.
Kanka adamdan hayvan gibi eşyalar çıktı. Kanka 58 demir, 9 zümrüt, 8 elmas. Yani daha ne olabilir?
Kanka adam görmezlik geçti.
Kanka ben hayır.
Kanka adam bizim base'e gidiyor.
Kanka 3 tane elmasım olsa yani şu anda koruma 400.
Kanka her şey bitti.
Ben bitti demeden bitmez.
Ya adam ne yap? Adam makroyu açmış sadece. Kırdı bu arada.
Kanka geliyorum. Kerem lan.
Kanka adamın ikincisi de geldi. Yardım et. La elendim elendim.
Lan oğlum ya. Tam
Oğlum geldin dedim, ben yanıma geldin sandım. Adamın bir tanesini eliyordum.
kanka. <laughs> Neyse beni izlesene.
Sen nereden geliyorsun ki? Öbür dünyaya gitmiş oğlum, bu nerede? Bizim base nerede onun base?
Kanka ben yeşillerin base'indeyim şu anda.
Kır o zaman, bekleme ha. Adamlar geliyor. İkisi de elmas set.
Kanka.
Kanka onlar kim ki bana bulaşıyor? Adam aşağı attım birini.
Bir tanesi daha geliyor.
Gördüm. Orada. Lan şeref. Lan! Oo!
Oğlum Reach'e bak Reach'e.
Lan! Ananı. Lan. Oğlum hayan. Lan oğlum oradan nasıl düşmedi?
Adam oradan rekt attı bildiğin.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.